Hepinize merhabalar, ben Duygu. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok istediğiniz Forest oyna, Forest oyna dediniz ve ben de en sonunda başlamaya karar verdim. Yanımda da kanalımızın modlarından Fatonix var, yani Mert var. Bana oyunu anlatacak.
Merhabalar.
Evet, bir daha merhaba diyebilirsin. Ben senin lafını kestim çünkü.
Merhabalar. <laughs> Şimdi
Bu arada oyunda başlarken uçaktan düşüyormuşuz. Şimdi Mert'in bana anlattıklarını ben size anlatayım. <laughs> Düşüyoruz uçaktan. Sonra oğlumuz da düşüyor. Sonra onu arıyoruz. Adada yerler, yerliler kaçırıyor. Yerliler oğlumuzu kaçırıyor işte. Ondan sonra aha yerden aldım bir şey. Ay.
o balta İn aşağı in.
Bu ne?
Alacak bir şey kalmadı.
Dur iyice bir bakayım da arkamızdan <laughs> ağlamasın. Vallahi her şeyi yedim vallahi, görebildiğim her şeyi. Amacımız oğlumuzu bulmak işte. O kadar. Ay güzelmiş, sevdim ben.
Şimdi bunları açacağız. Gel.
Ay.
Önüne ne geliyorsa aç Duygu.
Kitle ama.
Vuruyorsun açılıyor. İşte şey bataryaydı, işte içecekti, yiyecekti filan bundan çıkıyor.
Oo. Taş alabiliyor muyum buradan?
Ne?
Taş aldım. E peki şeyimizin sınırı yok mu?
Alınabilen taşlar var.
Eşya sınırı yok mu?
Var.
Taşıma sınırı. Ben bayağı taş topluyorum çünkü.
Yok taşıma sınırı yok ama taşları on tane taş alabiliyorsun yanına en fazla.
O zaman on tane taşı da alıyorum.
Şimdi Duygu şeyden bahsedeyim sana. B'ye bassana bir. Neler yapabiliyorsun, neler yapamıyorsun, ne için ne kadar şey lazım filan var burada.
Hmm.
Bunları göstereyim.
Ha, ateş kuruyor falan mesela. B'den yapıyoruz her şeyi.
Bak işte duvarlar, duvarlar var, şeyler var, çatılar var.
Aa, taş fırlatabiliyorum. <laughs> Duygu taşlarla kafayı bozdu. Bitki yedim bu arada. Zehirlenecek miyim?
Zehirlenebilirsin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir de şeyler var.
Ben yemin ediyorum adada olsam böyle salak salak sürekli soru sorarım.
Bana göre, valla benden daha iyileri olabilir bilmiyorum ama bana göre en güvenli yer deniz kenarı. Arka tarafın sağlam olduğu
Yok, mantıklısı odur zaten. Bir taraftan hiçbir şey gelmez. Ben çok taş topladım şimdi.
O uçurumdayız. Uçurumdayız. Gel Duygu, gel manzaraya bak.
Ha, tavşan var. Öldürebiliyor muyum? Aa,
Öldürüyoruz. Onlar yemek kaynağı.
ha, öldüreceğim.
Bir de kertenkele var.
Tavşan gel. Seveceğim, gel. Gel. Yemek.
Tavşanlar çok hızlı haberin olsun.
Ya.
Yakalaması zor.
<laughs> Kitlendim şu an, tavşana kitlendim. <laughs> Üç tane oldular lan, gel gel gel.
Gel gel akş- akşam olacak birazdan. Dur.
Ya
Gel küçük ev yapalım. Kötü yerdeyiz çünkü.
ben kayboldum. Hah, görüyorum.
Geliyorum ben.
<laughs> Aa, burada bir şey var.
Gel.
<gasps> Adam kafası var burada.
İşte burası adamların yerleri gibi bir şey.
Ay.
Bunlar totem. Bunları kır. Kır onu bak.
Kırdım.
Vur vur.
Kırdım kırdım. Kırdım.
Bence gözüküyor.
Sen de kıracaksın herhalde.
Tamam. Gel. Beni takip et.
Tamam. Toplamam gereken bir şey yok. Sonra toplarız. Burada da var bir şey. Bunu da kıracağım.
Aynen aynen.
Kıyafet gibi bir şeyler aldım. Geliyorum. Aa, burada yer var.
Bunlar işte adamların şeyleri oluyor. Totem filan var.
Yerleri mi?
Görüyorlar.
Kırıyorum totem.
Aynen yerleri oluyor.
Aldım her şeyi. Peki çok malzeme alınca ağırlaşıyor mu koşmam?
Taşta ağlamıyorsun. Yok yok.
Çok büyük mü peki ada?
Daha büyük yani. Görmediğim yerler vardır elbet. Gel gel, manzara var burada.
Tavşan var.
Yok, manzara var.
Tavşanı öldürelim.
Aa burada
Ha.
aşağı atlasak ölürüz de.
Aa şeyim bitti. Spirit gibi bir şey mi var?
Aynen var. İşte midenin yanında bak.
Ha. Gördüm şimdi onu gördüm.
Aynen.
İyi bunu öğrendiğim iyi oldu. Ben çünkü bayağı keyfine basıyordum yani. Ben yine böğürtlen yedim. Ölmem inşallah.
Tam bir şey olmaz. Gel,
Oh bir daha yedim. Oh hepsini yedim.
gel manzara burada işte. Duyur.
Neredesin? Kaybettim. Ha. Deniz mi burası şimdi? Ay ne güzel deniz sesi.
Yani aşağıya ineceğiz bak.
Ya işte bak insanlar mesela şeye gidiyorlar. Bayram tatiline falan gidiyorlar. İşte burası da burası da tatil. Bu da bir tatil. Neredesin? Kayboldum.
Arkandayım arkandayım. Aşağı ineceğiz şimdi, oraya ineceğiz.
Ha. Buraları iyi öğrenelim bu arada. Yeniyor mu bu kuş?
Yok, onların tüylerini alabiliyorsun. Kuş tüylerini alabiliyorsun o kadar.
Hmm.
Bak yeni yerler gelmiş. Ben buraları ilk defa görüyorum.
Aslında bak şu mesela tepelerden aşağı inemiyorlarsa acaba oralarda iyi yer mi?
İnebiliyorlar. Her yerde inebiliyorlar.
Ha.
Ağaçlara bile tırmanıyorlar.
Peki burası nasıl?
<laughs>
Bak buranın gel bak.
Ya yakınlarda ağaç olması lazım kesmemiz için. O yüzden elverişsiz oluyor burası biraz.
Bir de burası mesela tepede değil de aşağıda kalıyor. Tepeden gelseler geç görürüz.
Aynen. Biraz daha içeri gideceğiz.
Yerlerde bize saldıracaklarmış bu arada. Neden böyle yapıyorsunuz diye sorarsanız bilmeyenler için. Ya çok güzel.
Gel gel. Gir buraya. Temizlen biraz. Elindeki kan lekesi falan gidiyor böyle.
Aa gitti valla. Ama kollarım beyaz, ben zenciyim.
Ve şey var.
O da ilginç yani. Genius.
Şey var bir de. Göllerin etrafında çubuk oluyor. Balık avlayabiliyorsun.
Hmm.
Balık avlama da var. Aynen. Timsah falan da var oyun.
Oha. Oh tatil keyfi.
Bak burası güzel.
Tavşanı öldüreceğim. Denk getirmem lazım. Çok zor. Aa öldürdüm.
Koşu yolunu at biraz istiyorsan.
Öldürdüm.
E'ye bas iki kez.
Aldım her şeyini.
Aynen.
Elimde duruyor ama. Elimde mi taşıyacağım tavşanı?
Olabilir.
Balta yere mi attı ama? Duruyor bende mi balta?
Nasıl baltaya geçeceğim mesela?
Envanterden.
E nerede?
I'ya basıp. I.
I'da mı? Ha
Aynen I'da.
tamam. Tavşanım da var. Oh süper.
Bak burası iyi gibi. Aa burada da totemleri var.
Nerede ne? Peki totemleri varsa oraya yakın mı şey yapıyorlar falan anlamına geliyor.
Orayı görüyorlar gibi bir şey var.
Hmm. Ya da biliyorlar daha önce gitmişler gibi.
Aynen. Aynen. Biz buradan geçtik abi. Bak yine eve geldik.
Çiçek var galiba. Ben de bu... Aha.
Tamam ye ye bir şey olmaz.
Kustu gibi bir ses çıktı böyle <laughs> diye. Ben var ya şeyden öleceğim yani yemek yemekten öleceğim. Tavşan. O yerde bir şey var. Timsah mı bu?
Bakayım.
Timsah. Hiçbir şey yapmadı bana. Iy, saldırmadı bana.
Nerede?
Elimde şu an.
Timsah.
Row lizard evet.
Aa, aa gördüm.
Aa kocamandı. Bana bir şey yapmadı. Dur şunu da öldüreceğim.
<laughs> Tamam gel gel.
Dur aç kalmayacağız mı?
Bak bir de böyle ceylanlar var oyunda. Koşturuyor.
Ha öldürmüşüm zaten. Oh bir tavşan da aldım. Tam yemekleri ben ısmarlıyorum.
Gel burası güzel. Gel.
Şunlar mı?
Çünkü ev, evlerden başlıyorum ben. Şöyle. Yan yana yapalım evleri.
Niye yapmıyor bu? Ağaç kes.
Şu bir. Bak kesiyor. Bak. Bak şimdi izle beni.
Kafama devrilmez değil mi?
Bir de etrafında dönmen lazım abi. İşte böyle bir şey var.
Ha. Ben niye büyük ağacı seçtim ki? Geniş ağacı seçtim ki.
Bir ağaçtan dört ya da beş tane düşüyor. Büyüklüğüne göre değişiyor.
Büyük ihtimalle bir turda atmam gerekecek. Çok geniş çünkü.
Düşüyor bak. Sesi geliyor şimdi.
Kendi kafama düş gideyim mi? Kendi... <laughs> Ölünce ne oluyor peki?
Kendi kafana düşmesin. Aa, uçağın yanından tekrar başlatıyor. Uçaktan başlatıyor.
Hmm.
Şu an şimdi uçaktan uzak olduğumuz için
Ben senin şeyini yapayım. Yardım edeyim mi?
evet,
Yaptı mı bunu? Yaptık mı şimdi? Bir dakika ben deneyeyim bir de.
yan yana mı?
Ee, B'den yapıyorduk da galiba. Şimdi Shelters mıydı?
Oradan şeyi small cabin'i seç.
Temporary shelter. Geçici olan değil mi? Ha small cabin.
Small cabin yap. Aynen.
Hmm, seninkinin yanına mı yapayım hemen?
R ile açısını ayarlayabiliyorsun. R ile döndürerek. Çok çok geometrik oldu. Gel buraya.
Tam tersi oldu değil mi?
Buradan bir bak.
Tam tersi oldu değil mi?
Dur bir saniye.
<laughs>
<laughs>
Yani seninki de çok farklı olmadı sanırım. Bakayım.
Yok oldu bence.
E kapısı burada olmadı mı?
Ama sen bilirsin.
Ya bana fark etmez Allah Allah. İsterse kapısı başka bir yerde olsun. O kadar karanlık oldu ki.
Ateş.
Tamam.
Ha geldi.
Ya ya hayır hayır. Çok korkunç.
Dur dur dur.
Bak bir şey, ben bırakıyorum oynamayı.
Karşımızda bak.
Görüyorum ben bıraktım oynamayı şu an bırakıyorum.
Eve gir istiyorsan eve gir. Sen eve gir. Yaptığımız eve gir.
Nasıl gireceğim? Z mi C mi?
Kapı var. Kapı. Kapı.
Girdim.
Çok fazla gel.
Öldürdüm.
Yerdeyken vur. Vur onlara öl.
Aa bir tane daha var orada.
Ayağa kalkabiliyorlar.
Aa canlandı yine.
Ayağa kalkabiliyorlar yerdeyken. Duygu sen eve gir istiyorsan.
<laughs>
Çok fazla gelmiş.
Ben çok fazla var.
Eve gir eve.
Girin, hangi tuşla gidiyorum?
Şunu şu kapının içine gireceksin Duygu. Gel buraya. Tuşa basmaya gerek yok.
Camdan geliyor. <laughs> Çok korkunç. Nefret ettim şu an ya. Bina devriliyor. İyi misin?
Ben iyiyim iyiyim.
Geleyim yardıma geliyorum.
Yok öldüler.
Ah ateş.
Ya.
<laughs> Yanıyorum.
Duygu bak şimdi.
Yanıyorum.
Dur ben şuraya at- yemek koyayım bir tane.
Kafam yanıyor anne.
Dur şimdi. Şunların kollarını bacaklarını keseyim. Niye kesemiyorum?
<laughs>
Alo.
Ah evet galiba.
Uf. Sana mı vurdum? Bu arada ateşin yanına gel, C'ye bas. Bak şunu
Sen duyamıyorum. O kadar rüzgar var ki.
bak bak. Yemeği koydum.
Bastın C'ye.
Bir on saniye sonra filan yemek oluyor, ye onu.
Tamam.
Yok ben tok geldim.
Aa ateşi söndü.
Yelikle geldik. Ateşi dağıt.
Ateşi söndü. Bir şey söyleyeyim mi?
E.
Burası çok sakat bir yer. Burada bir sonraki gece kalmayalım. Bura çok fenaydı yani. Gerçekten rüyama bile girebilir hatta. Ay çok korktum çok fırtına var. Ben içeri girdim.
Aa gelmişler yine. Çıkma Duygu.
Tamam içeri gidiyorum. Çıkamadım.
Vurma sen eve zarar.
Tamam. <laughs> Her şeye zararım ya. Gitti mi?
Öldü.
Tamam. E, dur şeyi bizim timsahı bir çıkarayım. Hop.
Ya bak yine ya.
<laughs> Anne kafam yanıyor. Şey oluyor mu peki? Bir ateş çıkıyor mu benden de?
Yok. Ha çıkıyor çıkıyor. Ama az çıkıyor.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim nerede? E kayboldum.
Burada kalmıyoruz değil mi bu gece?
Yok yok hayır.
Bak, geliyorum o zaman. Dur.
Biliyorum.
Göçebe hayatı sürüyoruz.
Aynen. Ama böyle böyle en uygun yeri bulacağız büyük ihtimalle. O deniz kenarı en mantıklı dediğin gibi ama
Aynen. Deniz kenarı lazım. Deniz çok ters bir yerden başlatmış oyun. Anlamadım.
ya tam bir ormanın içindeyiz yani hani. Var ya böyle y- yolda yürürken de otun içinden yine timsah gibi bir şey çıkarsa vallahi basarım çığlığı.
Aynen.
Bu ne? Ot mu bu?
Ne ne?
Ha. <laughs> Bir tane şey zannettim. Kamufle olmuş bir yerli zannettim.
Bak şimdi. Ben şundan kıracağım.
Temizleyelim bence.
Anam bu ne? Timsah gelmiş.
Ya!
Aa, aa ölüyorum.
Sana vuruyor bir tane daha var.
Aha öldüm.
Öldür. Üç tane oldular ya. <laughs>
Ben öldüm.
Nereden çıktı geldi ya?
Biraz uzaklaş beni. Aa ben öldüm.
Aa doğdun.
Öldüm. Duygu sakın ölme. Ölünce çok kötü bir ekran çıkıyor. Sen kesin korkarsın.
Harbi mi diyorsun?
Aynen.
Ay geliyor, geliyor. E ne yapacağım? Sana nasıl geleceğim buraya? Burada bir sürü timsah çıkmaya başladı.
Gelirim ben.
Tamam görüyorum seni. Sen de beni görüyorsun. Ben çok geliyor peşimden hala geliyor.
Yukarı doğru kaç.
E, Rock oldu mu?
Storage. Storage.
Bir ses geliyor. Garip bir ses geliyor.
Adam mı geldi?
Evet evet.
Timsah.
Yok adam adam.
Bana doğru kaç. Da benim de hiçbir şeyim yok.
Neredesin? Sen neredesin?
Benim ismime doğru kaç.
Aynen geliyorum da çok bayağı uzaktan gelmişsin. Sağ olsa niye koşturayım peşine?
Aa kaplumbağa gel gel.
Dur geliyorum. Geliyorum.
Gel gel.
Kaplumbağayı göster bana. Ne ara uzaklaştım yine senden o kadar ya.
Neredesin?
Bir tane tavşanı al. Ben bir tuşa bastım bir şey çıktı.
Aha oyun içinden konuşuyor. Oyun içinden de konuşuyorsun.
Q muydu?
Aa şey var.
Aa şey var.
Sen de şu an öyle konuşuyorsun.
Hmm, şey var. Konu. Ne bu? Telsiz.
Başka başka insanlar var mı peki yoksa sadece bu serverda biz mi varız?
Yok sadece bak bak gel gel taşın altına girmeden <laughs> çabuk.
Ha. Öldürelim. Etini yeriz.
Eti yok onun. Sadece kabuğunu alabiliyorsun.
Ha.
Onunla da su tutuyorsun. İşte su şey.
Ha keşke bir tane daha var burada bir tane daha var.
Ay kıyamam, çok da tatlı ya.
Şimdilik uğraşma ben.
Dur tam kafasına da ay, ay ya.
Vahşi hayat duygu.
Kıyamam ya.
Hazırlıklı ol. Ay yanımda timsah.
Ay öldürdüm ya. Ama aldım. Ama aldım. Vahşet.
Gel gel.
Hayır.
Ay adam var burada. Ben...
Hı, geliyorum sana. İşte o adam olabilir, çığlık atıp da bana gelmişti o manyak.
Bu ne ya?
Ö, ö, ö diye bir ses vardı. Yanar çabuk geliyor.
Geliyorum.
Senin arkandakine gidiyorum ben.
Arkada da var bir tane.
Öldürüyor beni. Bir tane daha var galiba. Mert bir tane daha var. Mert kaç, kaçalım buradan ya. Mert çabuk kaçalım buradan. Mert koşamıyorum.
Bir saniye.
Koşamıyorum.
Oo. Bak görüyor musun? Totemli motemli bunlar.
Aa, bir tane daha var. Kaç buradan, kaç buradan, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Dur. O dalmayacak bana. Dalacak.
Aa bu ne ya?
Ben ölebilirim ve öldüm.
Ya yapma.
Bu adamı öldürüp beni canlandırabilirsin aslında. Sen ama yani hadi hayırlısı.
Çok imkansız bir şey istiyorsun şu an. Mert etrafında, ölünün etrafında üç kişi var. Buna da geliyor, ben atlıyorum aşağı.
Oo.
Aha öldüm.
Sen de mi öldün? İstiyorsan ekrana bakma. Çok kötü bir şey çıkıyor yani. Adamlar falan var. Neyse restartladım. Ay bir gün bile yaşayamamışım.
Neyse burada bırakalım bence.
De kertenkele
Ben bu kadar aksiyona şey yapacağım. Bir günümüz böyle geçti. Yani daha yeni başladık.
gelişir gelişir.
Gelişir bir şeyler yaparız yani. Ben onların hepsini öcümüzü alacağız yani.
Aynen.
Umarım alacağız bu arada.
Bir de uçan yeri çok unlucky oldu yani.
Hı. Aynen.
Deniz kenarı falan atıyordu normalde.
Vay, herhalde güncelleştirmeden falan öyle attı.
Daha bir şey olamadı.
Bilmiyorum. Zor olsun falan diye bilmiyorum.
Harita bayağı büyümüş ama. Bayağı bayağı büyümüş.
Çok büyük bir şey o. Neyse o zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer devamlı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve kanalıma abone olmayı olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Mert sendeyiz. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım ya, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım bir şeyler olmuştur.
Yok yok, güzel, an- güzel anlattın, güzel. Hadi o zaman bay bay.